Herkese merhabalar. Kuruluştan Kurtuluşa programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün şehadetinin 100. ölüm yıl dönümünde Şehit Şerife Bacı'nı anacağız. Kuruluştan Kurtuluşa programımızın bugünkü konuğu Şükrüoğlu Filtre Yönetim Kurulu üyesi Sayın Seher Soytaş. Seher Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Emine Hanım. Hoş bulduk.
Bugün bizlere kapınızı açtığınız için biz teşekkür ediyoruz. Bugün sizinle güzel bir söyleşi yapmayı hayal ettik. İnşallah sizlerle birlikte Kastamonu kadınını anlatacağız, Şerife Bacı'yı anlatacağız. Bugün bizi kabul ettiğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz Emine Hanım. Çok mutlu olduk.
Seher Hanım, biz sizi tanımak istiyoruz. Seher Soytaş kimdir?
Seher Soytaş, Kastamonu Çatalzeytin'i bir köyünde doğdu. Küçük bir evde doğdu. Sonrasında 10 yaşından sonra Zonguldak'ta, evlendikten sonra da İstanbul'da devam etti. 3 tane çocuğum var. 20 yaşında, 16 yaşında ve 13 yaşında oğlum var. Üniversiteye giden bir kızım var. Seher Soytaş eşiyle beraber çalışan, küçücük bir işletmeden 16 metrekareden şu an 6000 metrekareye getirilmiş bir iş yerimiz var. Devam etmekteyiz. Bayan erkek çalışanlarımız var. 70'in üzerinde. Yani bu şekilde devam ediyoruz.
Seher Hanım, Kastamonu size ne ifade ediyor?
Kastamonu çok şey ifade ediyor bize. Memleket bir kere. Kastamonu'da biliyorsunuz aile kültürü çok fazla vardır. Birlik beraberlik çok fazla vardır. Tarihiyle, aile yapısıyla, kültürüyle Kastamonu bize çok şey ifade ediyor.
Kastamonu aslında vatan demek, memleket demek, sevda demek diyebilir miyiz Seher Hanım?
Evet. Evet. Tabii ki diyebiliriz.
Seher Hanım, bugün Şerife Bacı'yı konuşalım istiyoruz. Şerife Bacı biliyorsunuz kucağında 9 aylık bebeğiyle İstiklal yolunda mermi taşırken çocuğu ve mermiler üşümesin diye kazağını örtüp daha sonra da Kastamonu kışlasına varmadan şehit olan bizim Kastamonlu, geçmişimize iz bırakmış, kahramanlık hikayesi yazdırmış bir anamız. Biz de bugünün Şerife Bacıları olarak bir mücadelenin içindeyiz.
Evet.
Şerife Bacı ile ilgili neler söylemek istersiniz? Sizin için ne anlam ifade ediyor?
Yani anlatırken bile insanın gerçekten tüyleri diken diken oluyor. Çok büyük bir başarı, bir kadının gerçekten asırlar sonra bile anılması gerçekten çok güzel. Kastamonu olduğumuz için, aynı topraklarda yaşadığımız için gerçekten gurur duyuyoruz. Yani çocuklarımıza da geleceğimizde de uzun yıllar yani gençlerin de bilmesi gereken bir şey bence Şerife Bacı. Gerçekten Türk kadınının sembolü, sadece Kastamonu'nun değil.
Evet, Türk kadının sembol isimlerinden biridir.
Evet.
Kastamonu asırlardır devam eden, kahramanlık yolunda olan bir hikayeye sahip. Özellikle kadınlarıyla. Bu hikayede siz geleceğe ne söylemek isterdiniz? Asırlardır devam eden kahramanlık hikayesinde biz geleceğimize ne söyleyelim, nasıl bir mesaj verelim?
Gelecekteki kadınların da ülkesine, değerlerine, kültürüne, memleketine sahip çıkacağını gerçekten çok güzel bir mesaj var orada alabilene. Türk kadınının geleceğine, geçmişine gerçekten çok güzel bir sahip çıkıldığı, sadece erkeklerin değil savaşta kadınların da çok güzel çocuklarına, bebeklerine rağmen vatanına sahip çıkmasını anlatan, yani gelecekte de gelecek nesillerde de buna örnek alabileceğimiz bir kadın.
Yaşadığımız günümüzde 21. yüzyılda yaşıyoruz. Kahramanlar, geçmişteki kahramanlar yaşadıklarıyla bize bugün yaşadığımız ortamı bırakmışlar. Sizce nasıl bir mesaj vermişler bugünkü gençliğe, geçmişteki kahramanlarımız 21. yüzyıla nasıl bir mesaj vermiş?
Nasıl bir mesaj vermişler? Gerçekten bu vatanın geçmişte çok büyük bedeller ödeyerek sahip çıkıldığını, gelecekte de gerçekten Türk kadınının yerini güçlü ayakta durması gerektiğini, mücadeleci.
Günümüzde kahramanlığın tanımı nedir Seher Hanım?
Günümüzde kahramanlığın tanımı bence güçlü olmak, ayaklarının üzerinde durmak, emek vermek, çaba göstermek. Gördüğünüz gibi üreterek her alanda Türk kadını var olabiliyor. Kadın erkek diye bir iş ayrımı yok bence. İnsan isterse her şeyi yapabilir.
Kesinlikle. Aslında biz günümüzde de kadın olarak farklı bir mücadelenin içerisindeyiz. Hayatta kalabilmenin mücadelesini veriyoruz. İşte yeni nesilleri yetiştirebilmenin mücadelesini, hayatla mücadele ediyoruz. Sizin hayatınızın kahramanı kimdir?
Benim hayatımın kahramanı kimdir? Annem, kayınvalidem. Kayınvalidem mesela 37 yıl önce eşini kaybetmiş, 7 çocuk büyütmüş ve gerçekten hepsi sektörün içinde bir yerlerde tutunmuş insanlar. Gerçekten tek başına 7 tane çocuk büyütmek kolay değil. Annem keza öyle. Biz 8 kardeşiz, yoklukla büyütmüş. Hepimizi evlendirdi, belli bir yere getirdi. Gerçekten şimdiki gibi biliyorsunuz eskiden çamaşır makinesi, kolaylık, bulaşık makinesi vesaire bizim günümüz gibi yoktu. İnsanlar bahçede ekip tabağına onu koyuyorlardı. Şimdi günümüzde her şey rahat ama biliyorsunuz maalesef ki kadına değer azalıyor gittikçe ülkemizde. Üzülüyoruz, üzülerek de izliyoruz gerçekten.
Şimdi geçmişi düşündüğümüzde geçmişteki kadınlarımız bizim kahramanlık için mücadele etmişler, ülke için mücadele etmişler, vatan için mücadele etmişler. Biz de günümüzde şu anda onların bize hediye ettiği bu vatanın üzerinde çocuklarımız için, geleceğimiz için mücadele ediyoruz. Aslında kadının mücadelesi hiç bitmiyor. Süregelen bir mücadele var. Biz kadınlar olarak ayakta durmak gerçekten çok zor. Çünkü Ekonomik krizler var, finansal krizler var.
Evet, maalesef.
İşte günümüzde konuştuğumuz kadına şiddeti konuşuyoruz, cinayetleri konuşuyoruz. Bunların hepsinin üzerinden gelebilmek için şükürler olsun ki Allah bize bir güç vermiş. Biz de bu güçle ayakta durmak için mücadele ediyoruz.
Evet.
Bugün burada Kastamonu Kadın Derneği olarak buradayız. Kastamonu Kadın Derneği ile ilgili ne söylemek istersiniz? Düşünceleriniz nedir?
Valla çok gurur duyarak izliyoruz. Özellikle Emine Çelik hanımefendi dernek için yaptıkları çalışmaları arkadan takip ediyoruz bilakis ama gerçekten gurur duyuyoruz. Kastamonu kadınını, Kastamonu kadınını bırakın gerçekten Türkiye'deki bütün kadınların sesi olduğunuzu düşünüyoruz. Daha güçlü, daha aydın kadınlar gözlerini açtığınızı düşünüyoruz açıkçası. Teşekkür ediyorum. Gerçekten görevlerinizde de başarılar diliyorum.
Seher Hanım, siz belki vitrinde Emine Çelik'i görüyorsunuz ama Emine Çelik'in arkasında bir ekip var.
Mutlaka.
Bizler de sizlerin desteğini alarak bu çalışmaların başarılı olmasını yapabiliyoruz, başarabiliyoruz işin açıkçası. Çünkü dediğim gibi bir ekip işi. Ben ilk günden bu yana ekip arkadaşlarıma bana destek oldukları için, benimle birlikte oldukları için ben teşekkür ediyorum. Siz her zaman Kastamonu Kadın Derneği'nin destekçisisiniz. Ben biliyorum ki başım en ufak bir sıkıştığında Seher Soytaş'ı arayabilirim. Seher Soytaş hemen ne bileyim bir yarım saat içerisinde desteğini bize gönderir.
Her zaman.
Ben bunun için de size çok teşekkür ediyorum. Sizler gibi gönülden destekçilerimiz olmasa biz bu başarının altına imzamızı atamayız.
Rica ederim her zaman.
Ben gerçekten sizin gibi birçok kadınımız var Kastamonu Cemiyeti içerisinde. İşte iş adamlarımız var. Ben buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü dernekçilik desteklerle yürüyen bir kurum. Ama biz de Kastamonu'ya sahip çıkmak için çok mücadele ediyoruz. Dediğim gibi çok vefakar ve cefakar ekibim var. Ben tekrardan hepsine teşekkür ediyorum. Kendi kahramanlık hikayesini yazan kadınlara ne mesajınız olur? Her kadın bir kahramanlık hikayesi yazıyor kendi özelinde. Ne önerirsiniz gelecek nesillere?
Gelecek nesillere gerçekten gelecek nesillerde kadınların her alanda artık başarılılar, her alanda şeyler. Ben de iki kız çocuğu sahibiyim. Gerçekten güçlü kadınlar olsunlar, ayaklarının üzerinde dursunlar. Yani geleceğini başka birinden temin etmesinler. Kendi ayaklarının üzerinde güçlü güçlü olsunlar isterim.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum Seher Hanım. Bugünkü tekrar iş yerinizin kapılarını bize açtığınız için. Biz bugün burada Kastamonu Kadın Derneği olarak size bir rozet takmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kastamonu Kadın Derneği'nin destekçisisiniz ama bugünden sonra inşallah üyesi de yapacağız sizi.
İnşallah.
Ben tekrar çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz Emine Hanım. Çok mutlu olduk bugün. Sizi aramızda görmekten.
Bizler de çok mutlu olduk. Çok sağ olun. Şöyle bir poz verelim.